Hey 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 dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni videoda, bugün sizlerle başta gördüğünüz gibi kanalımıza ilk defa uzun soluklu bir seriye başlayacağız. Ne kadar uzun soluklu olduğunu bilmesem bile şöyle en azından bir 5 bölüm sürebilecek bir seriye başlayacağız ve bugün Tomb Raider oynuyoruz. Neden? Kitaplığında vardı. Ben de oynayasım geldi, o yüzden oynamak istedim. Öyle. Evet, sen oradan bana bir normal ver aga. Bakalım. Hiç oynamadım daha önce.
A famous explorer once said,
Çok fazla selmel bir şeyler.
in our darkest moments, when
Gemimiz. Aha, kurtardı bizi.
something that pushes us.
Kim bu? Beyaz saç, sarı saçlı beyefendi. Hoş. Aşırı gazla başladı. Tüh. Gemiden aşağı düştü Allah. Oğlum az önce sinematikte ayda geçirdi kafamıza. Abo. Sapıklar bizi. Hayda. Sapığın teki bizi orada indirdi, aldı yanına. Hiç hoş değil. Asılıyoruz. Hocam aman derim ha, ayağımız hem de ayaktan asıyor. Hayda kan man, biz iyi dayak yemiş, tak yaptı adam. Tek yumrukta bu hale geldiysek. Hadi.
Got to get down.
Bana verdi kontrolü şu an. Ben kendimi savuşturuyorum.
I can't die like this.
Tamam. Oo. Kanka bastım ama. Ha tamam, basmışız, oldu. Kontrolü bana verdi aha. Koşamıyor.
God. No, no.
Birini asmış orada. Oğlum kim bu sapık, bir sürü hep kadın mı bu da?
What is this place?
Bak kadın bu da. Allah'ın sapığı. Ne yapıyorsun oğlum?
Torch.
Bunda meşale var burada. Tamam. Yaktım hadi. Hadi yaktım farz et. Bakalım bu sapığın işi nereye gidecek? Ben daha yeni gemiden düştüm. Sapığın teki beni tak indirdi. Gittik aşağı.
Damn it.
Abla sen oradan bir ışık yaksana. Neydi o? Şuraya mı çıkacağım acaba? Yakayım bakayım şunu, bir neymiş? Oyda! Güzel. Abla bir tık hızlı hareket etmen lazım. Aha sapık geldi. Uza uza uza. <laughs> Allah'ın sapığı seni.
Oh, that was close. Oh shit, that was close.
Kadını asıyor masıyor bir de terbiyesiz herif ya. Yakışır mı lan erkeğe? Geri verdi bana. Allah Allah. Dışarı çıkan bir yol bul diyor. Vay anasını. Ben de içeride kalayım da adam beni indirsin diye düşünmüştüm.
Need to find a way out.
Tamam şurayı yakabilirmişim. Ama şimdi ateş lazım.
More fire.
Ateş de burada var.
Thank God. What kind of contraption is this?
Abla da iyi ağırmış ha, şaka maka. Lara abla. Bunları ben yaksam mesela, misal diyorum hani. Oh oh.
All this stuff splashing in the tide.
Tamam ben daha yeni dank etti kafaya. Şimdi orada yanan şeyler orayı halledecek. Sen nasıl patlatabilirsin ki abi? Yanan kutular nasıl orayı patlatabilir?
Abla koş abla. Abla koş. Bak beyaz ışığı gördüm. Beyaz ışığı gördüğüm yere koşacağım diyecektim. Yine aynı şekilde. Ayda. Abi. Ne anladım ben bu işten anasını satayım ya. Dur sakin. Sakin. Helal olsun Lara abla. Helal olsun abla. Sapık herif geri geldi. He, yardım ediyor. Allah ayda. Burada tepki veremedim bir ufak bir anlık. Nazar nazar, hep nazar bunlar. Hadi. Hadi sapık herif hadi. Hadi. Ah, yat aşağı. Umarım ölürsün. Erkek öyle. Benim gibi kadına yaşamak da olmuyor. Haydi. Hayır. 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 Hadi. Hadi abla. Hadi abla. Koş. Hadi aslanım. Hadi abla. Nasıl bu kadar hızlısın bilmiyorum. Başaracağız. Geldim. Geldim. Oh. Lara Croft bebeğim. Çıkmayı başardı. İşte büyük abla benim. Bu kadın iyiymiş. Abi yorgun bitti. Bir de şeye tam o karnından tak diye bir şey girince aşağı düştü kadın, yazık. Manzarayı kesiyor mu? 2013 oyunu. Tomb Raider. Sakinsin bence. Biz oradan seninle rahat rahat geçeriz abla.
Okay, take it slow.
Hadi. Sen güçlü bir kadınsın. Şöyle sola git az.
Okay.
Tamam iyi. Ben aynen dediğim gibi orada atlayabilirdin yani ablam. Bak. Harbiden uçar gibi atlıyorsun. Yani atlayabilirdin dediğim gibi abla. Atlayamam herhalde buradan aşağı.
Buraya jet düşmüş bir tane. Vay oğlum bu ada ne böyle? Nereye düşmüş?
I can do this.
Resident Evil'a mı düşüyor kardeş? Hadi. Hadi abla. Haydi benim aslan ablam benim.
Come on. Come on.
Aslanım benim. Hadi. İyisin iyisin. İyisin iyisin. Abla uçaklar bile sana bir tık böyle yanık gibi ama hadi hayırlısı. Uçak diyorum uçak. Kırık uçak. Abla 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 sen na abla na oğlum. Abla sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, o ne ya? Oh abla kendine geldi. Ufak bir su içti. Hava soğuk tabii, üşüyor. Evet, son kalan bir tane, son bir umut ışığı. Hadi lan. Hadi lan. Yandı yandı yandı. Telsizden de sinyal geldi. İşte. Ne demiş Kemal Bey? Umutsuz olmak için hiçbir sebep yok. İşin sonundaysa kendimize geldik en sonunda. Dev bir adada kapana kısılmış durumdayız.
I can't just sit here.
Ben o yayı almak için evin üstüne çıkıp sonra buraya gelip aha elemandan sakin.
I can do this.
Oha kasları görüyor musun abla? Oğlum adam diğer düşse ayda ben de düştüm. İyisin. Sakinsin. Al onu. Tamam.
Let's see if this thing still works.
Bence de.
Just remember Roth's train.
Buradasın. Koydum beni kafaya koydum. Hala yaşıyor. Tüh, çok üzüldüm.
Sorry.
Üzgünüm. Öyle ısırmayacaksın değil mi abla? Onu pişireceksin yani. Aynen. Pişirmen lazım yani. Ateşin vardı demin. Tamam.
Yardı içinde güzel. Evet işte artık her şey başladı.
Music.
Koşamıyor garibim tüh. Aha kapı açılmış oğlum bak.
Hello? Hello?
Bak ben buraya korku oyunu oynamaya gelmedim.
Is someone there?
Uzak şur. Hayda. Yeraltı sığınağı falan diyor ha. Hiç hoş değil.
This could be a way through. Damn it.
Al işte ya.
What are these markings?
Neyse o işaretler ne acaba etrafta beyaz beyaz.
What am I doing?
5 5 saymışlar burada.
Oh God, this is insane.
Abla harbi biz silah falan çıkarsa çok tatlı olur.
This traditional Noh mask represents a hateful woman in the guy. There are traces of white paint on the inside. Oh no.
Canım benim ben orada bir kumaş yakıyorum. Sen nasıl o kadar? Bence de. Şimdi işte o kapıyı açabiliriz. Bası tutmayacakmışız. Benim kafa bir tık anlamamış o işi. İşte şimdi bak. Şimdi açtım kapıyı. Hadi bakalım. Merhaba. Sakinsin ablam.
Okay.
Evet merdiven. Gayet anladım şu an oyunu ben. Aheste aheste halledeceğiz inşallah. İnşallah. Oğlum orada bir şey var zannettim bak harbi. Vururum kafana bak.
Lara, you made it.
Abla.
Sam, thank goodness. Surprise.
This place would make anyone a little jumpy.
O arkadaki kıza güvenirim de bu adamın tipi.
We just spoke to your crew. They're on their way.
O bize tutmaya çalışan eleman lan bu, tamam.
Look, he bandaged my foot.
Oh, it
<laughs> Yat aşağı lan. Yat. Yat.
You sit here.
Biz orada uyuduktan sonra o ikisi gittiler, bize kurtlar saldırdı.
I'll check up ahead.
Okay.
Onları ararken ayağımıza tık ayak kapana girdi. Hop mahvolduk. Sağlamından bir yer bulmuş abim.
These are fascinating.
I've seen these before.
Huh?
They must be ritualistic.
This female image is particularly interesting.
Hadi bakalım çark çevireceğiz ve kapıyı açmaya çalışacağız.
The handle's missing.
Together.
Oh, shit. It won't take the force. I'll have to find something sturdier to turn it with.
Must be something around here we can use.
Abi aha şurada var galiba. Tamir etmemişim bir şeyler yani.
This'll work. Just need a bit more.
Biraz daha fazla o şeylerden toplayacağız.
Back off!
Oğlum bak git. Kardeşim bak. Uzak dur, uzak dur. Allah Allah. Kurt bile sapık ya. Sapık kurt ya.
Are they worshipping? Just a bit more.
Biraz daha fazla abla ama ne kadar? Tamam bitti.
Right, that should do it.
Heh, buradan. Bunu güçlendirdik. Bunu güçlendirdiğimiz zamansa artık şunları açabilecek hale gelmiş olduk.
Whenever you're ready.
Kapımız açılıyor. Wow. Yeni bir yerlere giriyoruz. Çok güzel. <laughs>
That No, <laughs> we're standing on a gold mine!
Come, quickly. Your friends are hurt.
Yes, probably by them.
Get back.
They can't be trusted.
Ben de ok çekemez miyim şu an mesela?
You still have a gun.
Şimdi mesela ben silah çeksem şu an.
We'll come.
Ha, silah diyorum, okumu şöyle
But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge.
What are you doing?
Be quiet. I'm handling this.
No! No!
No!
al işte, ben yine sapıklara yerleştim ya. Bırak beni. Beyefendi beni ya bak yine elimi bağlıyor, terbiyesiz senin.
Just go along with the...
Al işte.
What do you want with us?
Lara!
If they give you any trouble, kill them.
Don't hurt them, please!
I said Silence, girl. А ты ведь хорошенькая, да?
Abi oğlum bak ha.
Напоминаешь мою сестру.
Sen kime yapmış oğlum bak şimdi var ya ayda.
Round them up! Round them up!
Bir de adam öldüren öyle mi gözümün önünde benim? Oha bir de vurdu bana.
Don't you fucking move. Kill them all!
Sen bittin la.
Если они доставляют много хлопот, убей!
Anything?
Kanka ben şuraya bir sızarım buradan.
Group's got some fight. Kill it. Too bad.
Uza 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 uza.
All right.
Aa.
What do you see?
Dur dur dur. Tamam.
Любишь играться в прятки, малышка?
Abla iyi kurtardı ha. Şaka maka. Allah Allah.
Думаешь, удастся спастись?
Bak bu sapıktan çok intikam almam lazım. Ben onu öldüreceğim.
No one escapes. Out! Вылезай! Не трать моего времени! I always find.
Abi ben bastım Y'ye bak şimdi var ya. Yine sapık sapın eline kaldık. Kes çeneyi bak oğlum. Heh.
Она тоже была порядочной стервой.
Kimi koklu oğlum ki? Oo. Helal lan. Hadi.
Убью Убью!
Hadi. Hadi. Aa. Tuş çalışmadı ama bastım bir şekilde. Yat lan aşağı. Sapık seni. Üzülme. O sana çok kötü şeyler yapacaktı eğer ben olmasam. Ako al okunu kızım. Haydi aynen öyle. Böyle sessiz sedasız az daha yürüsek. Ha tamam, sinematik girdi. Alın.
Got another one. She went down over there.
Al mermiyi, al mermiyi.
I don't know. Outsider, we know you're here. There's nowhere to run. Shit, gun!
Stay away from me!
Yat lan.
Kurtula kızım şuralara. Ablam, ablam benim.
Find anything?
Bak geliyorlar abla, hızlı. Öldürmeyin beni bak oğlum. Sen merak etme, ben hiçbir yerde ölmem. Kırdım buraya, kaçıyorum, işte bu kadar. Peki sor bakalım, gramla zorlandın mı Lara Croft abla? Hayır tabii ki, asla.
Hey, you find any more down there? No, nothing, but keep an eye out. Fires may send a few your way.
Yat lan aşağı. Ver bakayım mermilerini bana. Tamam, ben biraz silaha geçeceğim. Şundan versene bana be.
Lara, are you there?
Yes.
Yeni bir yerlere geldik.
Just got word from the west.
Al Allah, dur oğlum.
Looks like a smaller group escaped to the lower forest.
Maybe we get out.
Get over here!
Oy, yat aşağı lan. Kolaydınız beyler. Ben burada kadın başıma sizi mahvettim, gördün mü? İşte bu kadar. Tamam abla, gir bakayım oraya. Atla. Burası yanan şey şu var.
What was that? Quiet, quiet!
Tamam. Ben bu işi kaptım. Aha, zenci oldu abla. Düzeldi. Yat yat yat, sus sus.
You find anything on that side?
No! Not a damn thing!
Hey, watch it.
How far down does it go?
All the way to the sea caves.
Yat lan. Yat aşağı. Hepiniz topluca yatın aşağı. Woohoo! Ne oldu? Yanlışlıkla basmıştım. Damn. Ama iyi çıktı. Şaka maka.
Sıkışmayın oğlum bak. Ne oluyor? Aha bu abi. Bizim Sam'i kurtaran abi.
Coming!
Ayağını parçalamışlar.
Alive.
Now, God's got nothing to do with it.
The pack's up there somewhere.
Evet hayatım, orada bir yerdeler. Ha onu biliyor. O ne lan? Şu kurtmuş. Neyse. Evet o zaman arkadaşlar. Burada ilk bölümümüzün sonuna gelelim. Lara ablayla beraber sapıklardan kaçmalı, uçmalı. Adadaki maceramıza başladık. Umarım bir dahaki bölümde şu abiyi kurtarabiliriz. Diyelim ve bugün ben dediğim gibi benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.